Kemal bak.
Şşş, yapma, bir şey olacak bak.
Korkma ya. Ben çok iyi sürerim.
Ya şov yapmana gerek yok. Şimdi bir yerine bir şey olacak.
Bak bak.
Şşş.
Öf, sen de dede gibisin ya. Hiç adrenaline gelemiyorsun.
Ha, ben mi?
Evet sen.
Tabii. Ya sen de var ya yürüyen adrenalinsin.
Of.
Ne oldu?
Ya. Of ya. Nazar değdirdin, nazar.
Ben mi nazar değdirdim?
Yok ben. Yemin ederim maşallah dediğin 2 gün yaşıyor Kemal ya. Şuraya bak, tekeri patlattın.
Ver şunu ver.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmem. Ah, bilmiyorum ne yapacağız, bilmiyorum. Gel.
Ya gülme.
Seni seviyorum.
Bir daha söyle.
Seni seviyorum. Seni seviyorum. Açmam gerek.
Biliyorum.
Bizimkiler.
Bir şey mi oldu acaba?
Yok, bir şey olduğu yok, merak etme. Efendim?
Alo. Ne haber abi?
İyiyiz, biz de Nihan'la yürüyorduk. Siz ne yapıyorsunuz?
İyi. Ben de oturuyorum işte. Şimdi Ozan da ilaçlarını aldı, odasına çekildi. Yani sizle konuştuktan sonra gergin tabii biraz.
İyi ama değil mi?
Bir şey olmuş.
Yani iyi işte. Ama korkuyor. Son dakikada su koyuverecek diye korkmuyor değilim yani.
Kemal bak bir şey olmuş ve bana söylemiyorsun. Yüzün düştü.
Zeynep, Nihan biraz merak etti. Ozan iyiymiş. Sadece biraz tedirgin olmuş. Al konuş da rahatlasın.
Zeynep?
Hay Allah ya. Ay Nihan abla, boş yere şimdi sizi huzursuz ettim.
Ozan iyi mi Zeynep? Ama bana doğruyu söyle.
Yok iyi, vallahi iyi.
Yani gerildi biraz. Korktu haliyle.
İlaçlarını düzenli kullanıyor mu?
Aa tabii tabii. Ben çok dikkat ediyorum ona. Sen merak etme. Hem Zehir abi de yanımızda. 7/24 kapıda bekliyor sağ olsun. Ozan da atacak inşallah korkusunu üstünden. Abime de bana da verdiği sözünü yerine getirecek. Tertemiz bir hayata başlayacak sonrasında.
Bak bana yalan söylemiyorsun değil mi?
Vallahi doğru söylüyorum. Gideyim uyandırayım istiyorsan, odasına çekildi uyumak için.
Ha yok yok yok, uyusun tamam.
Siz bizi düşünmeyin hiç. Yolunuz açık olsun.
Keşke elimde olsa.
Neyse tamam. Hadi öpüyorum ikinizi de.
İçin rahat etti mi? Hı? Emir istemediğimiz sürece bizi burada bulamaz. Ozanları da bulamayacak. İçin rahat etsin.
Ya özür dilerim ama elimde değil işte. Yüreğim hep ağzımda sanki.
Ben senin yanındayım. Her şeyi unutturacağım sana. Emir'in bütün izlerini sileceğim.
Bize 2 dakika müsaade eder misiniz? Girizgah yapmayı pek sevmem bilirsiniz. Ama iyiliğiniz için önden söyleyeyim, sabrımın sonundayım. Siz de yalan istikakınızı doldurdunuz zaten. Soruma net ve dürüst bir cevap istiyorum. Ozan'la Zeynep'in bıraktığı notta ne yazıyordu?
Ne notu?
Notta ne yazıyordu?
Emir, Emir sakin. Lütfen.
Sana ne?
Emir lütfen sakin ol.
Ne yazıyordu?
Hiçbir şey.
Elimde kalacaksın söyle.
Emir ne olur, Emir yalvarıyorum. Önder söylesene.
Senden korkmuyorum, anladın mı?
Tek tek gebertirim sizi. Tek tek notta ne yazıyor?
Emir ne olur lütfen.
Notta ne yazıyordu?
Emir lütfen. Emir. Ozan gidip teslim olacakmış. Polise her şeyi anlatacakmış.
O kadar kolay değil, yapamazlar. İzin vermeyeceğim.
Senden izin istemediler ki. Elinde hiçbir koz kalmadı. Çocuklarıma zarar veremeyeceksin.
Bunları bulacağım.
Bu sefer değil. Bu sefer değil. Karşında Kemal var. Onu yenemeyeceksin.
Tamam. İyi misin?
Keşke söylemeseydin. Şimdi gidip önlem alacak.
Sana zarar verecekti. Gözü dönmüştü.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır. Aradığınız numara kullanılmamaktadır.
Dalgalanmanın aşağı yönlü seyrin devam edeceği kulislerde. Rekabet Kurulu tarafından Kozcuoğlu Holding'e başlatılan inceleme sürüyor. Bu yeni gelişmeyle birlikte güne sert düşüşle başlayan Kozcuoğlu Holding hisselerindeki dalgalanmanın aşağı yönlü seyrinin devam edeceği kulislerde konuşuluyor.
Emir delirmiştir şimdi ya.
Seni şıracı diye kodlamamak için elimden geleni yapıyorum ama sen illa bozacının yancısı olmak istiyorsun.
Esprilerine bir ben mi gülmüyorum?
Yapmadığım içindir. Anlamadığın için de ne kadar korkman gerektiğini bilmiyorsun.
Nihan nerede bilmiyorum. İster inan ister inanma.
Bilsen de söylemezdin zaten.
Beni buraya niye getirttin o zaman?
Hakkında şehir dışına çıkış yasağı koydum. Haberin olsun diye. Bizim kaçak aşıkları elbet bulacağım. Ama o zamana kadar elim güçlü olsun istiyorum.
Seni dinlemek zor.
Zorundasın.
Yoksa canını yakarım.
Sen
Alenen tehdit ediyorum. Can güvenliğin yok diyorum.
beni böyle korkutamazsın.
Senin için değil zaten Yasemin'cim. Nihan için. Haberleşirseniz kendisine iletirsin. Emir Kozcuoğlu'nun adaletine sığınsın. Onu bağışlayacağım.
Kafayı yemişsin.
Aşktan ne yaparsın? Yine bekleriz.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakınız.
Nihan, Emir her yerde sizi arıyor. Her neredeyseniz sakın geri dönmeyin. Dikkatli olun. Seni seviyorum.
Bunlar ne?
Şimdi anlayacaksın al. Kemal'le Nihan'ın binecekleri geminin bilgileri. Kaçma planları buymuş. Emir'den önce de sana getiriyorum. Ben sana asla ihanet etmem.
Emir'in güvenini kazanmak için de mi böyle konuşuyorsun?
Onunla bir olmadığını biliyorsun. Çok iyi biliyorsun.
Hayır, bilmiyorum. Düşmanımızın ortak olmasının dışında ne düşüneceğimi bilemiyorum. Gerçekle yalanı ayırt edemiyorum artık.
Sitem etmesi gereken kişi sen değilsin.
Ben sana söyledim. Yemin ederim annenin yaşadığını bilmiyordum.
Emir.
Aç.
Kemal'i soracak.
Bu sorudan kaçış var mı?
Buyurun efendim.
Hala bir şey bulamadınız mı?
Araştırıyoruz efendim. Henüz bir bilgiye sahip olamadık.
Gözüme girmeden gözümden düşemezsin, şansını zorlama. Bir iz bulmadan sakın karşıma çıkma Turfan.
Neden söyletmedin? Emir gitmelerine engel olabilirdi. Buna gücü yeter, sen de biliyorsun.
Biliyorum. Ama Emir bu resmin altında kalmaz. Kemal'e bir şey olacaksa geri dönmesinler.
Vazgeçecek kadar çok mu seviyorsun Kemal'i?
Arzu keşke üzülmemen için elimden bir şey gelseydi.
Aramızda kalsın. Amcam Kemal'in kaçış planını bilmesin lütfen.
Merak etme. Görüşürüz.
Yavaş, yavaş, yavaş. Evet, geldik. Buyurun.
Teşekkür ederim efendim. Çok kibarsınız.
Teveccühünüz.
Şimdi ne yapacağız?
Nihan, sen de yerinde durmuyorsun ha.
Ama ben böyle yerimde durunca kalbimin sesini duyuyorum. Pıt pıt atıyor korkudan.
Şş, bana böyle yapma bak. Üzüyorsun beni.
Seni üzmek için değil.
İçin rahat olsun. Emir bizi burada bulamayacak.
Kemal benim aklım geride kalanlarda. Annemde, babamda. Hatta senin ailende.
Onun derdi bizimleydi. Elinde tek kozu vardı, Ozan. Onu da aldık. Bize başka bir şey yapamaz ki.
Tamam. Sen öyle diyorsan tamam.
Hadi söyle bakalım. Söyle. Ne yemek istersin?
Konuyu nasıl değiştireceğini de çok iyi biliyor.
Evet söyle. Açık çek sana. Ne istersen her şey emrine amade.
Buldum.
Ne?
Mangal. Mangal. Mangal yapalım.
Mangal.
Baksana tam konsepti değil mi? Ağaçlar, kuşlar böyle yeşillik, temiz hava. Oh!
Yani
Yapmaz mıyız?
yaparız yapmasına da.
Ben ne?
Burada mangal var mıdır?
Var var, ben arkada gördüm.
Ha yani arka tarafta. Ya şimdi onun şöyle çırasıydı, kömürüydü falan çok uğraştıracak ama.
Sen halledersin.
Ya biliyorum canım, hallederim halletmesine de. Hani diyorum ki şimdi o beni çok uğraştıracak. Onun yerine acaba sen çok acıktıysan şuradan başka bir şey.
Yok yok, ben o kadar aç değilim. Zaten hem saat de erken. Ben mangala kadar beklerim. Yaparsın değil mi?
Tabii canım. Yani başka çarem var mı?
Zeynep kardeş. Zeynep kardeş.
Ha, her şeyi aldın değil mi?
Aldım aldım.
Ha. Getir. Getir getir.
Ya Zeynep kardeş, sen bu baklayı da koyacaksın mı içine bunun?
Ha. Ne oldu, olmaz mı?
Yok canım, olur gayet tabii de. Niye olmasın? Ben pek sevmiyorum mübareği. Ama tabii gene de sen bilirsin hani. Tabii yemeği birlikte yiyeceksek diye şey ettim ben ama. Aman canım ne istiyorsan onu yap. Sonuçta senin canın çekti.
Ay. Ay aslında ben bunu zeytinyağlı mı yapsam ha? Ay nasıl canım çekti vallahi.
Neyse ben dışarıdayım. Ozan uyuyor mu hala?
İlaç aldı ya o şimdi. Çok gergin.
Gerilecek tabii. Mapusluk insan bir gün bile içinde kalmak istemez.
Sen de bilmiş bilmiş konuştuğuna göre çok girip çıktın herhalde.
<laughs> Vallahi halime bakılacak olursa pek akıllandığım söylenemez ha.
Siz abimle nasıl tanıştınız acaba?
Uzun hikaye. Ben dışarıdayım, bir şeye ihtiyacın olursa seslen, bir koşu alıp gelirim, tamam?
Tamam sağ ol. Ay.
Nasıl gidiyor usta?
İyi gidiyor ya, fena değil. Birazdan yanmış olur.
O zaman ben salatayı hazırlayayım mı?
Tabii tabii sen hazırla.
Köz hazır olunca seslen bana, ben de etleri getireyim, tamam?
Tamam tamam hadi hallet sen bak işine. Mangal nasıl yanar? Nasıl yakılır ki bu mangal? Evet bakalım.
Mangal nasıl yanar? Mangal nasıl yanar?
Aa, yok canım. Ay yok artık ya, daha neler.
Ya bu nedir ya? Bu nedir ya? Her yerim battı. Öf. Kömür oldum sırf. Şu halime bak. Yanmıyor. Gözüm ya. Aman ya yapmıyorum ya. Of. Her yerim yandı.
Kemal? Kemal iyi misin?
İyiyim ya, iyiyim. Neden?
Mangal gazisi gibi olmuşsun da.
Yok canım, benimle ne alakası var? Yani bu çıralarla alakalı. Baksana şunlara, nemli herhalde.
Ha, bu havada.
Bu havada tabii nasıl olacak yani? Yakacağım ama merak etme.
Kemal sen mangal yakmayı biliyor musun?
Bu soruyu sormak için geç kaldın.
Allah'ım, Allah'ım şu kulunu da etten tırnaktan yaptığını bana gösterdin ya. Sana şükürler olsun ya Rabbim, şükürler olsun.
Benim hiçbir suçum yok. Bizde mangalı genelde abim yapardı. Ne yapayım? Babama bile bırakmazdı ki.
Sonuç olarak senin de yapamadığın bir şey var mı? Var. Konu kapanmıştır. Bitti.
Bir dakika öncesine kadar evet haklısın. Ama şimdi göreceksin, yakacağım bunu.
Emin misin?
Var mısın iddiaya?
Varım. Nesine?
Bütün sabahlarımda olmana.
Ya Kemal.
Hadi mızmızlanma. Hadi mızmızlanma da etleri getir.
Yakacaksın yani.
Yakacağım, yakacağım bu mangalı artık. Şeref meselesi oldu. Yakmam lazım.